Yani burada çay 10 lira, diğer tarafta 15. Efendim Fındıklı'da bir parkın yanında 25 lira. Yani bunun serbest piyasayla bir ilgisi var mı?
Zamların sorumlusu esnaflar diyor bazı kesim aslında.
Hayır. Hükümetin ta kendisidir. Cumhurbaşkanlığı sisteminin ta kendisidir. Yani
Aslında Cumhurbaşkanı sistemi denetim getirmek için diyorlardı. Tutmadım abi.
hayır canım, hayır. Yani bu devletin mallarına da o zamlar geliyor. Yani doğalgazdır, elektriktir, işte benzeri şeylerdir. Devlet ürünlerine de aynı şekilde zam geliyor.
Çözülür mü abi? Erdoğan çözer mi bu durumu?
Hayır, tam tersi, o sorumlusudur. Erdoğan nasıl çözsün ki? Bundan besleniyor. Oy deposu. Bu işten, bu hırsızlıktan faydalananlar Erdoğan'a oy veriyor.
Görmüyor musun?
Vatandaş kullanıyor bunu. Yani 20-25 milyon kullanan var. Bundan faydalanan var. Diğer anlamda da yani kendi hakkıyla oy almıyor. Ama hileyle, şuyla, buyla, işte yasal bir takım engellemelerle, her türlü entrikayla almış gibi gösteriyor. Oysa ki oy aldığı falan yok. Seçimi kazandığı falan yok.
Peki nasıl bir 5 yıl bekliyor abi Türkiye'yi?
Çok kötü. Ama halk herhalde bir çözüm bulacak buna yani. Yoksa çöküş var. Feci bir çöküş.
Kanka şu şekil, eğer bir zam varsa, enflasyon yükseliyorsa yine sebebi muhalefettir. Yani bir İYİ Parti'ye bağlamamak gerekiyor hepsini. Ama tabii İYİ Parti'nin tüm suçlarını da görüyoruz. Yani tüm olan şeyleri
Neden muhalefet zamların sorumlusu?
ülkeyi yöneten İYİ Parti'nin olduğunu biliyorum mesela. AK Parti'nin olduğunu biliyorum. İsmini de söyleyeyim. Sebebi muhalefet, çünkü muhalefet adam akıllı muhalefet yapsa sürekli İYİ Parti iktidarda kalmaz. Ve dolayısıyla muhalefet yer değiştirir, iktidarlar yer değiştirir. Parlamento olur, şu olur, bu olur. Ülke el birliğiyle yönetilir. Ama birbirleriyle düşmanken, şu haldeyken, o onu suçlarken hiçbir şekilde ülke yönetilemez. Özellikle koltuk başında oturup ben iyi aldım, iyi sonuçlar çıkarttım diyerek de yine
İktidarın üstüne düşen görevi yerine getirdiğini düşünüyor musunuz?
tabii ki şunun yerine getirmediğini hepimiz de biliyoruz. Çünkü burada açlıkta ölüyoruz yani. Yaşamaya çalışıyoruz. Yaşamak için varız. Başka bir şey, amacımız da kalmadı artık. Zaten ben mesela üniversite mezunuyum. Açlıkta boşlukta geziyorum öyle. İş bulamıyorum.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar.
Gençler iş beğenmiyor değil. Gençler için iş yok abi. Nasıl, nerede çalışalım? Geçen bir inşaata gidecektim. İnşaatta Suriyelilisini almış, Afgan'ı almış. Yani alem, Türk'ün ya da Kürd'ün ya da Çerkez'in, burada yaşayan Arapların çocukları hep böyle dışarıda sokakta geziyor. Niye?
Sen üniversite mezunu muydun?
Evet.
Hangi bölüm okudun?
Ben ilahiyat mezunuyum.
Peki ilahiyat mezunusun. O aslında senin iş bulman <laughs> lazım.
Bulmam lazım değil işte baba. Diyorum ya, her yerde bir aksalık, bir sistem bozukluğu var. Sistem bozukluğu dediğim sadece şurada burada yer yok yani. Eğitim dalında da olsun, enflasyonda olsun, işte ekonomide olsun, sağlık alanlarında olsun, her yerde var bu.
Peki şunu sorayım.
Şu an 100 bin
İnşaat mezunu bir genç neden inşaatta iş aramak zorunda kalıyor?
ya işte atanamadığı içindir, bir iş yeri bulamadığı içindir. Mesela dedin ya az önce ilahiyat mezunusun, normalde ilahiyat mezunu iş buluyor diye. Öyle bir şey yok. Niye yok? Ha çünkü 100 bin kişi var. Mesela ben geçen alan sınavına girdim. 100 bin kişiden ben 1000 kişiyi nasıl tutturayım? Yani aşırı aşırı derecede üniversiteler çok açıldığına da tepkiliyim ya.
Her ilde üniversite olmalı.
Her yerde üniversitenin açılması, onu bunu alması, yani ülkece el ve el ele verip bunları bir sağlıklı bir şekilde zemine oturtmak gerekiyor.
Peki çözüm nerede diye sorayım.
Çözüm bizde değil, çözüm bizi yönetenlerde, onlar düşünecek maalesef. Biz oyumuzu kullanacağız, sandığa gideceğiz, vereceğiz. Artık hangisi bizi ikna ederse.
28 Mayıs'taki oy tercihin ne olmuştu?
28, ben o kullanmadım biliyor musunuz? Hiç kullanmadım.
Niye kullan? O zaman memnundun gidişattan.
Gidişattan memnun değildim. Memnun değildim çünkü hani niye o kullanmadın diyorsunuz ya. Ben uzak bir yerde kalıyordum.
Ha, o keyfi olarak.
Yani o yüzden gitmedim, vermedim. Hani verseydim de yine Kemal Kılıçdaroğlu'na vermezdim. Çünkü en baştan da onu istemiyorduk.
O zaman memnunsun gidişattan.
Yine bak o gidişatla alakalı yok. Bir kişiden mi hani is kişiden memnun olmadığı zaman diğer is kişini beğeniyor anlamına gelmiyor. Ki is kişinin gelip o güveni vermediği zaman da ben onu vermemem benim suçlu duruma düşürmem anlamına gelmiyor ki. Ben suçlu olmuyorum ki bu durumda. Adam o güveni vermedi. O güveni vermedi ki vatandaş vermedi. Kemal Kılıçdaroğlu vermeyen her birey gidişattan memnun da suçlamak da yine bir taraf toplayamaz. Ben mesela kararsız bir seçmenim. Bana sırf oy kullanmadım diye ya da is kişiye ya da İS Parti'ye oy vermedim diye eğer gidişattan memnun gibi bir kategorize ediliyorsa ben yine buradan tepkiyle karşılaştırırım. Yani tepki olarak yine vermem. Tepkiye oy veririm yani.
Zamları nasıl değerlendiriyorsun?
Zamlar şimdi alt sınıf, alt ekonomik sınıfın gayet anasını sikti.
Oy vermedim diye eğer gidişattan memnun gibi bir kategorize ediliyorsa ben yine buradan tepkiyle karşılaştırırım. Yani tepki olarak yine vermem. Tepkiye oy veririm yani.
Zamları nasıl değerlendiriyorsun?
Zamlar şimdi alt sınıf, alt ekonomik sınıfın gayet anasını sikti.
Zamları bana niye soruyorsun yavrum?
Vatandaşa soruyorum abi. Kime sorayım?
Zamları 22 yıldır bu ülkeyi idare edene soracaksın.
Onlar iyi diyor her şey.
İyi değil, değil mi? Onların tuzu kuru.
Ekonomide çağ atlıyormuşuz.
Onların tuzu kuru. Ama gel bir de şu insanlara sor bakayım. Bir tanesi yüzü güleyim yap bakayım. Bir tanesi yüzü gülen var mı?
Niye mutsuz bu ülkenin insanları?
Acıdan güler mi yavrum? Benim yaşım 79. Bu ülke ne hükümetler gördü, geldi, gördü geçti. Ben bir rezillik görmedim.
Eskiden daha kötüydü diyorlar amcam.
Ben çalışıyordum. 96'ya kadar ben kira veriyordum. 4 tane çocuğum vardı. Gül gibi geçiniyordum. Şimdi ev kötü kafamı sokacak bir evim var. Çocuklarım da yok. Geçinemiyorum. Neden? Bunun sebebi hiç soran var mı acaba?
Eskiden yağ kuyruklarıydı, hastanede rehin kalıyorduk diyorlar, işte ilaç alamıyorduk, bulamıyorduk diyorlar.
Peki bunun hiç nedenini soran var mı acaba? O yağ kuyruğunun, tüp kuyruğunun neden soran var mı?
Ambargo uyguluyorlardı çünkü.
Kıbrıs Barış Harekatı vardı. Buna hiç soran var mı acaba? He? Burjuva. Ne vardı o tüp kuyruğu niye bir anda kalktı? Ecevit gitti, tüp kuyruğu bir anda kalktı. Niye? Tüp yoktu. Ben bunları bir yaşamadık mı bunları? Ben 56 senedir bu ülkede yaşıyorum ben. Şu gelmiş, bu gelmiş benim umurumda değil. Ben bu ülkeye kim hizmet ediyorsa ben ona bakarım. Ayırmadan, kayırmadan, bölmeden, bütünmeden ben buna bakarım. Şu bu ben ama hiç anlamam.
Abi şunu sorsam size. Biz vatan için oy veriyoruz, ekonomi çok da umurumuza değil diyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnsanın dini, ırkı, mezhebi hiç beni bağlamıyor. Bu ülkeye insan gibi hizmet ediyorsa beni bağlar. Ayırmadan, bölmeden, alim şu bu demeden beni o bağlar. Bu ülke ununa bulgur çorbasından kuruldu.
Ben bunu kaybetmek istemiyorum. Şu şöyle demiş, bu böyle demiş, hiç bu beni ilgilendirmiyor. Allah bana akıl vermiş, fikir vermiş, beni yaratmış. Ben bunu boşuna taşımayayım, kullanacağım ben bunu, kullanacağım. Kör körüne yaşamayacağım. Anladın mı kardeş?
Erdoğan giderse ülke bölünür diyorlardı. Aslında onun sorun.
Şimdi bu ülke bölünmez.
Doğru mu böyle bir şey var?
Bu ülkeyi kim kurdu biliyor musun? Senin gibi 15 yaşında 20 yaşındaki çocuklar kurdu bu ülkeyi. Bu ülke bölünmez, merak etme. Bu ülke bölünmez, kimsenin gücü yetmez. Gel şunu. Onu diyenler bir defa beni çalışmıyor.
Erdoğan düzeltir mi bu durumları?
Sen niye bu ülkeyi ben mi getirdim, sen mi getirdin bu ülkeyi bu duruma? Bu ülkeyi bu duruma sen mi getirdin, ben mi getirdim? Sormak lazım ya. Madem getirdin, bana niye kadar niye getirmedin? Bunu sonra mı getirecek? Yavrum bu ülkeye kim olur oğlum biliyor musun? Onlar hiçbir şey olmaz. Sana, bana, bu vatandaş olur. Onlar hiçbir şey olmaz. Onların tuzu kuru. Akşam oldu bak. Bu milletin 50 milyon yatağa aç yürüyor. Hem vallahi hem billahi yatağa aç yürüyor. Bak ben simit yiyorum. Niye ben gidip orada bir yemek yemesini bilmiyor muyum? Benim ağzım yok mu? Allah onları 12 ay yarattı, beni 9 ay mı yarattı? Ben söyleyeceğim bu kadar yavrum.
Erdoğan tasarruf yapsın vatandaş. Geçinemeyen tasarruf yapsın dedi. Bu nasıl değer?
Tasarruf, ilk önce tasarrufu yapacak. Yüzlerce aracıyla gezmekle 12 tane uçakla gezmiyor. Olmuyor. İlk önce tasarrufu yapacak, sonra ben yapacağım. Öyle bir odada sarayda yatmayın, o tasarruf olmuyor. İlk önce o yapsın, sonra ben yapayım. Örnek alayım ben. Örnek alacağım, örnek. Bak benim yönetim böyle yapıyor, ben de böyle yapmak zorunda olacağım. Eğer bir
İtibardan tasarruf olmaz diyorlar.
İtibar mı? Ya adamın tasarruf olur mu yavrum? Benim aldığım maaş belli, verdiğim belli.
Hayır hayır, onlar için devlet yetkililerine yakışırmış böyle hayatlar.
Yavrum bak.
İtibardan tasarruf olmazmış.
Bak canım kardeşim, ilk önce tasarrufunu yapacak. O belli yapacak, sonra ben yapacağım. O bana örnek olacak, örnek. Öyle laf kalıbından olmuyor bu işler. Ben 56 sene İstanbul'da kaldırıp şeylerim. Girmediğim sokak kalmadı. Ben de belediye personeliydim bir zamanlar. Anladın mı? Bu yollarda ben de bir zamanlar onlar gibi yolları süpürüyordum bir zamanlar. Bu abi neler gördü, neler yaşadı bu ülkede. Bu da geri geçer, merak etme.
Geçer mi amca?
Yaşar, yaşar.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Yaşar. Bu da geri geçer. Hayırlı akşamlar diyeyim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, sağ olun.